Bir çocuk babası için ne kadar endişelenebilir? Bir baba çocuğunun endişesiyle ne kadar üzülebilir? Şimdi duyacağınız hatıra tarih boyunca yeryüzüne gelen hiçbir evladın babası için bu kadar fazla üzülemeyeceğinin en büyük kanıtı. Mekke'deyiz. Mekke'de Kabe'nin hemen yanı başında bir peygamber Efendimiz secde etmiş Rabbine. Ama talihsizler Efendimizin secde ettiği esnada başının üzerine bir deve işkembesi koyuyorlar. Efendimiz başını kaldıramıyor. İşkembe çok mu ağırdı? Yoksa Efendimiz günlerdir açtı da o yüzden mi başını kaldıramıyordu? Ama başını kaldıramıyor. Ve Mekke'nin sokaklarında bir kız çocuğunun koştuğunu görüyoruz. Ağlayarak koşuyor. Babasının halini görüyor, ağlaması şiddetleniyor. Sonra güç bela babasının başındaki o deve işkembesini kaldırıp bir kenara ittiriyor. Ağlıyor, çok ağlıyor. Bir daha hiçbir kız çocuğu babası için böyle endişelenmemiştir. Ve bir daha hiçbir baba evladını böyle teselli etmemiştir. Ağlama kızım, Fatıma'm, Allah babanı zayi etmeyecek. Bir evlat babasını sevebilir. Bir evlat babasına özlem duyabilir. Ama bir evlat babasına şefkat gösterebilir mi? Bir evlat babasına karşı anne hissi besleyebilir mi? Evet. Söz konusu Hazreti Fatıma ise ve babası Efendimiz söz konusuysa bir baba ile evlat arasında böyle bir muhabbet olabilir. Bütün, bütün babalara ve bütün evlatlara işte o sevgiden, o muhabbetten, o şefkatten diliyoruz Rabbimizden. Babalar gününüz kutlu olsun.